Çocuklar, biz Emir Buğra ile bir oyun kurduk. Şimdi onu oynayacağız. Emir Buğra şimdi kırmızı topu alıp bu lobutları atacak. At bakalım tatlım, vurabilecek misin? Aferin sana.
Kazandı.
Emir Buğra şimdi evet sarı topu al. Şimdi tekrar at bakalım lobutlara. Aa, vuramadın ama. Dur bakalım. Şuradaki kırmızı topu al bakalım anneciğim. Al kırmızı topu. Heh.
Nerede bu?
Evet, sarıyı sonra alırız, olur mu? Sen şimdi at bakalım lobutlara. Vurabilecek misin? Aferin ya benim oğluma.
Çünkü ben
Aferin. Emir Buğra topları aldı. At bakalım anneciğim. Aferin ya, sarı lobutu düşürdük. At bakalım. At at. Düşürebilecek misin görelim. Oo, şike yaptın bence sen. Oyun bozanlık yaptın ya. Yakından attın ama sen topu. <laughs> Hadi şimdi sarı topu al bakalım yerden. Kalan lobutları düşürmeye çalış. At bakalım bebeğim. At lobutları vur. At at. Aferin ya. Olsun, vuramadı ama olsun. Al bakalım şuradaki sarı topu anneciğim. Sarı topu al al, al onu. Al kuzum.
nasıl
Kırmızıyı ben sana atıyorum, bak attım. Ah. Al, al yerden al. Al. Heh, tamam. At bakalım kalan lobutları düşür. Aferin ya benim oğluma.
kırmızı var.
Evet, onu da at. Ya ne kadar güzel attın sen öyle. <laughs> Hadi düzelt lobutları. Tekrar oynayalım Emir Buğra. Lobutları düzelttik. Hadi bakalım Emir Buğra, at anneciğim. Vurabilecek misin görelim. Oo, iki tane birden düşürdü benim oğlum. Evet. At bakalım anneciğim. Aferin ya. En baştakini düşürdü bu sefer de. Topla bakalım toplarımızı anneciğim. Sarı topu al. Kırmızı topu da al. Heh.
Kırmızı.
Kırmızı top bak koltuğun olduğu yerde. Köşede, civcivin olduğu yerde. Gördün mü? Heh. At bakalım kalan lobutlarımızı düşürmeye çalış. Aa, olmadı.
Kırmızı.
Evet. Bir taşla iki kuş vurduk.
Kırmızı olabilir mi?
Evet, kırmızı lobut kaldı. Onu da bir tane topu alarak vurabilirsin Emir Buğra. Aa, başka yere gitti ya bu top. At bakalım bir daha. At at. Aa, gene vuramadık ya biz bu topu. Allah'ım, bu top neden böyle yaramazlık yapıyor, başka yerlere gidiyor ya. Emir Buğra, bu sefer de istersen şu sarı topu al anneciğim, sarı topla vur istersen bak.
Buradan ben sana
Sarı topu da al. Heh. Şimdi at bakalım kırmızı lobutu vurabilecek misin? Evet, işte bu kadar. Bu oyunun galibi kim bakalım Emir Buğra?
çıkıyor mu?
Tekrar oynayalım hadi. Yap bakalım, düzelt. <laughs> Düzeltiyor musun anneciğim?
Ne?
Düzelt bakalım hadi bebeğim.
Bu bu çok.
Hı? Bak turuncu orada kaldı. Heh, sarı da aldık. Çok güzel.
Bu bu.
Heh, turuncuyu da koy anneciğim. Koy koy. Al bakalım toplarımızı. Hmm. Hadi bakalım. Tamam. Vur bakalım lobutlara. Olmadı. Hadi at. Bu sefer olacak, ben biliyorum. At at, kırmızı topu at Emir Buğra. İşte bu kadar. Hadi kırmızı topu al. Hemen yeniden at. Tamam mı? Tamam, sarı topu ben sana atarım, olur mu? Dur bakayım atayım. Sen mi alacaksın? Emir Buğra topları aldı. At anneciğim bakalım.
O açıktı.
Aferin, üçünü birden devirdi ya benim oğlum. Onu da at. Olmadı. Hemen al topları anneciğim. Kalan kırmızı lobutu düşürmeye çalış bakalım. At anneciğim. O da olmadı. İşte bu kadar. Benim oğlum kazandı oyunu. Değil mi anneciğim? Çocuklar, biz böyle oyunlar oynamaya devam edeceğiz. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi hoşça kalın de anneciğim arkadaşlarına.
Uçak.